Ee, insanlar her devirde Allah'ı unutmuşlar, Kelamullah'ı unutmuşlar. Allah Teala onlara bir peygamber göndermiş. E şimdi Peygamber Efendimiz'den sonra peygamber gelmeyecek ama adam bitti.
Evet. Hatemül Enbiya aleyhissalatü vesselam. Nokta. Son.
Nokta.
Son nokta.
E Allah Teala bu ümmeti ama alimsiz bırakmamış. Kıyamete kadar.
Elhamdülillah.
Kırklar tabirini kullanırız bazen ya.
Evet, evet. Üçler, yediler, kırklar.
Üç vesaire. E şimdi her dönemde de yani kıyamete kadar Allah Azze ve Celle bu ümmete bir rahmetidir, bir keremidir. Bu ümmeti alimsiz, salihsiz bırakmıyor elhamdülillah. Ve o saadet dönemini adeta yaşayacak, o aşkın muhabbeti yaşayacak, hayatlarına yansıtacak, onların yaşayış tarzlarını önemseyen bir dervişlik, bir ihvan, tekkelerde, zaviyelerde elhamdülillah bunu hasret ile yaşayan gönül dostlarımız var, kardeşlerimiz var.
Fırsatlar çıkarıyor. Evet.
Allah Teala Azze ve Celle ilim ve salihlerin meclisinden, onların gölgesinden adımlarımızı atmaktan bizleri mahrum eylemesin.
Amin, amin hocam.
Ve elhamdülillah onların vesilesiyle bugün çok zaman düşünün ki şu mahallenin başında bir tekke var, şu mahallede bir zaviye var. Adeta sağlık ocağı misali.
Ya.
Sağlık ocağı nasıl işte ağrı kesici bana yazar mısın, şunu yazar mısın? E, gönüllerimize neyi yazdıracağız? Yani bugün insan bu nurdan uzaklaşıyor. Adeta ruhaniyetin dışında. Yani o cahiliyet dönemine doğru giderken asıl hayatımızın merkezine tekkeyi, zaviyeyi indirmemiz gerekiyor.
Beli.
Bugün Osmanlı ecdadımızın bize bırakmış oldukları miras e, medreselerdir, zaviyelerdir, tekkelerdir. Onu hayattan kopartırsanız insanlar haşa ruhaniyetin dışında vahşileşir. Yani Halık'ını unutur.
Allah.
İnsanın insana verdiği zarar. Bugün bizler eğer insanın tekkede, zaviyede onun nefislerini terbiye etme yolunda adımlarımızı atmış olsaydı, o oraya gelmiş ve biz sofiliği anlatsaydık, dervişliği anlatsaydık, asr-ı saadeti anlatsaydık, o da terbiye etme yolunda adımını atmış olsaydı annesini öldürür müydü? Babasını bıçaklar mıydı? Yakar mıydı? Vesaire vesaire.
Evet, evet.
E dolayısıyla bu asr-ı saadetin dönemi asıl salihlerle, evliyaullah ile medreselerde, tekkelerde, zaviyelerde yaşanır. Bundan hepimiz e, bunu yaşatmak için asıl çaba ve gayret göstermeli, göstermeliyiz.